Herkesin deli gibi gitmek istediği yeri reddetmek. Tıpkı bir alarmı ertelemek gibi bir şey bu ya. Yani hayatı erteledim ama bu an çok güzel. Bak bir örnek daha vereyim. Mesela pazar sabahı herkes dışarıda brunch'ta. Sen evdesin, pijama, elinde tost. Netflix önerileri arasında kaybolmuşsun. Bir yandan bu kadar boşluk iyi mi acaba diye düşünüyorsun ama içten içe diyorsun ki lan boşluksa da benim boşluğum tadını çıkarırım. Şimdi sana jomoseksüelliğin testini yapalım bakalım sen bir jomoseksüel misin? Bu belirtilerden üçü sende varsa kesin jomoseksüelsin. 1. Grup plan yapınca içinden of geçiyorsa ruhun diyor ki gitme. Orada senin frekansına uygun insan yok. Sadece ses ve gürültü var. 2. Sosyal medyada birine cevap vermemek seni rahatsız etmiyorsa mavi tiklemişim ama ruhen beyaz sayfa gibiyim pozundasındır. 3. Story atmadığında bile huzur varsa, yani story atmamak bile senin için bir story olmuşsa.